Ve tekrar birlikteyiz. Müthiş finale çok çok az kaldı. Ben son durumu bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Daha sonra seni o çok zor görevine baş başa bırakacağım Tan. Ve son durum Eray 59 puanla yarışmayı önde götürüyor. Sinan 55 puanla onu takip ediyor ve Murat ve Melih de 48'er puanla birlikte bu barajı aşmış arkadaşlarımız arasındalar ve haftanın birincisi dolayısıyla Eray oluyor. Ve seni o zor görevin için yalnız bırakacağım Tan ve çağıracağın kişi de görüşme odasına Eray olacak. Sana başarılar, iyi şanslar diliyorum.
Peki, teşekkür ederim. Gerçekten benim için de kolay olmayan, benim için de çok farklı bir deneyim oldu. Görüşme odasına birazdan Eray'ı çağıracağım. Eray ilk kez görüşme odasına birisini elemek için, birisini yarışma dışı bırakmak için çağrılacak. Ancak daha önce o kuralı tekrar size hatırlatmak istiyorum. Eray haftanın birincisi, Sinan barajı geçti. Murat ve Melih aynı puanda barajı geçmiş durumdalar. Dolayısıyla Sinan, Murat ve Melih bu hafta elenemiyor. Şimdi görüşme odasına bağlanıyoruz.
Senin boğazından keseceğim.
İyi akşamlar. Sesim yeterince geliyor mu arkadaşlar?
Evet.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Her cumartesi oylama sonuçlarına göre bölgelerden aldığımız puanlar belli oluyor. Haftanın birincisi belli oluyor. Kimin eleneceği görüşme odasında belli olacak. O zor kararları, mutlu anları beraber paylaşıyoruz. Şimdi bir kişiyi görüşme odasına çağırıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Eray görüşme odasına lütfen. Merhaba Eray.
Evet.
Seni kutlarız.
Teşekkür ederim.
İlk kez bir yarışmacıyı elemek üzere görüşme odasına çağrılıyorsun.
Evet.
Nasılsın?
Heyecanlıyım. Bugün bir provasını yaşamış olduğum için de mutluyum. Çünkü şimdiye kadar kameraların içine bakmamaya çalışırken ben kamerayla yüzleştim. Biraz zor.
Biraz farklı.
Evet.
Daha önce de bu görüşme odasına ihtiyaçlarını söylemek için çağrılmıştın.
Evet, evet.
Bu herhalde senin için biraz daha farklı.
Geldim. Hı hı.
Bu hafta içinde sonuçlar açıklandı çarşamba günü. Hafta içi sonuçları. Orada da liderdin. Peki uzun süre sonra lider konumunda olmak nasıl bir durum? Kendini nasıl hissettin ilk duyduğun zaman?
Şimdi açıkçası gündüz, akşamüstü yaşadığımız röportajvari konuşmada da söyledim. Düşüncelerimden dolayı destek aldığıma inandığım için dinleyen insanların mevcudiyeti beni çok mutlu etti. Kendimi bir şeyler hareket bazında değil de fikirlerimi söylediğim için bu konuma geldiğimi hissettim. Ve açıkçası gururlandım. Kendi adıma da dinleyen insanların olduğu fikri de beni çok mutlu etti.
O zaman bu bir nevi kendi kendini kanıtlama oyunu muydu senin için?
Dışarıda.
O şekle mi büründü?
Yok değil. Ama beni mutlu eden bir olay. Hayır, öyle çok büyük fikirlerim, hırslarım yoktu. Mevcut şekilde davrandım ve bunun karşılığını gördüm. Karşılığını gördüğüm için değil de bana karşılık verebilecek insanların olduğunu hissettiğim için mutluyum. Bilmem anlatabildim mi?
Evet, tabii şimdi insanlar sana bir ödül verdiler.
Hı hı.
Bu ödül senin görüşme odasına çağrılmandı.
Evet.
Ancak ödülü alanı çok zor bir karar bekliyor.
Hı hı.
Sana kime eleyeceğini sormadan önce bizim kuralımızdan bahsetmek durumundayım. Çünkü bu odaya ilk kez giriyorsun birisini elemek için ve bu kuralı duyman gerekiyor. Bizim 3'te 1 dokunulmazlık kuralımız var. Bu kurala göre sana en yakın puan alan yarışmacıların 3'te 1'ine dokunamıyorsun.
Bana en yakın puan alan. Yani toplam 9 kişiyiz. Ben eğer ilk sırada isem 2 ve 3.'ye dokunamıyorum. Doğru mu?
Ancak o yarışmacılardan birisini bana söylersen seni uyaracağım.
Hı hı.
Şimdi hepimizin merakla beklediği Kararını bizlerle paylaşır mısın?
Tamam, paylaşırım. Bunu gerekçeli karar olarak açıklayayım. Çünkü her zaman söylediğim bir şey vardı. Dışarıda seçilen kişiler neden ben sorusundan ziyade neden şimdi sorusunu sorsalar daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü neticede 14 kişi birer birer elenecek. Bu paye bana verildi. Öncelikle destek olan insanlara teşekkür ederim. Ve bunun bir yarışma olduğunu asla unutmazsak, kişisel çatışmalar söz konusu değil. Mantıkla hareket etmek istiyorum. Mantıkla hareket edeceğim konu da şudur. Gerek dış duyumlardan, gerekse sıralamanın şimdiye kadarki tablosundan Melih'in, Murat'ın ve Sinan'ın önde götürdüğünü biliyorum. Dolayısıyla rakiplerimi eleme yoluna gidersem, çünkü yarışmanın da sonlarına yaklaşıyoruz. Ortaya geçtikten sonra sona yaklaşma hızlanıyor. Puan bu yüksek mertebede bulunan şahıslardan başlayacağım. Biraz çaresiz olarak şahıslar hakkında herhangi menfi, müsbet, daha doğrusu menfi, olumsuz bir kanaatim yok. Sadece mantıkla hareket edeceğim ve onlara oy verip onlara destek olan insanların da affına sığınarak, çünkü onların da mutlaka beğenilen yönleri, bir çabaları var ki destek olmuş. Onların affına sığınarak ilk denememi Melih üzerine yapmak istiyorum.
Eray,
Efendim, dinliyorum.
Melih'i eleyemezsin.
Anlaşıldı.
Barajı geçti.
Anladım. O zaman sıralama olarak Sinan'ın ismini söylemek istiyorum.
Sana Sinan'ın da eleyemeyeceğini söylüyorum.
Peki, demin sorduğum bir soru vardı. 1, 2, 3 benim de dahil oldum. Eğer ben 1'sem 2 ve 3'ü mü eleyemiyorum, yoksa benden sonra mı dahil? Bunu şimdi cevabını alacağım. O zaman son olarak Murat diyorum.
Peki ben sana onun cevabını veriyorum şimdi o zaman. Eray, Murat'ı da eleyemezsin.
O biri eğer ilk seçilirse ondan sonraki şahıslardan. Evet, şimdi beni zor bir karar bekliyor. Umarım biraz düşünme payım vardır. Çünkü mantık bitti.
Peki yine gerekçeli kararımı açıklayayım.
Açıklamadan önce
Evet, dinliyorum.
ben sana neden o üç kişiyi eleyemeyeceğini söylemek istiyorum.
Dinliyorum.
Aslında 3'te 1 9.